NAZAN ÖNCEL'in kızından gelen acı haber herkesi kahretti. Ölüm anında gelen itiraf herkesi şoke etti. Türk müziğinin duayen ismi, yıllar boyunca yazdığı şarkılarla milyonların kalbine dokunan NAZAN ÖNCEL'den gelen acı haber bu sabah sanat dünyasını ve hayranlarını yasa boğdu. Daha önce kalp rahatsızlığı nedeniyle iki kez stent takılan NAZAN ÖNCEL sabaha karşı fenalaşarak hastaneye kaldırılmıştı. Ancak gelen son dakika bilgisi beklenen en kötü ihtimali doğruladı. Saat 4.30 sularında yüksek tansiyon ve nabız şikayetiyle hastaneye kaldırılan NAZAN ÖNCEL yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Bu acı haberin ardından sanatçının kızı ilk kez konuştu. Öncel'in ölüm anına tanıklık eden kızı yaptığı açıklamayla herkesi şok etti. Gözyaşları içinde verdiği itiraf gündeme bomba gibi düştü. Annemin gözlerinin içine baktım ve NAZAN ÖNCEL'in kızı annesinin son anlarında yanında olduğunu belirterek şunları söyledi. Annem fenalaştığında hemen ambulans aradık. Çok korkmuştu ama belli etmemeye çalıştı. Yine mi dedi bana. Sonra gözlerim içine baktı ve sakın beni unutma dedi. O an içim parçalandı ama asıl şok eden şey yıllardır içinde tuttuğu bir pişmanlığı dile getirmesiydi. İtiraf gelince odada gözyaşları sel oldu. Öncel'in kızının aktardığına göre NAZAN ÖNCEL ölüm döşeğinde çok özel bir konudan bahsetti. Yıllardır sakladığı bir pişmanlığını dile getirdi. Kızı gözyaşları içinde bu sözleri aktardı. Annem hep güçlüydü ama o an kırılgandı. Bana dedi ki ben seni büyütürken sahneye falan fazla kaptırdım kendimi. Belki daha fazla anne olmalıydım ama hep seni çok sevdim. Sadece eksik gösterdim dedi. Bu sözler beni yıktı. Ona hiç kırgın olmadım ama o vicdanda bu yükü taşımış dedi. Bu itiraf sadece ailesini değil, sanatçının yakın dostlarını ve sevenlerini de derinden etkiledi. NAZAN ÖNCEL'in kariyeri boyunca güçlü kadın imajıyla tanındığı ancak içinde gizli bir annelik pişmanlığı taşıdığı hayranlarını duygulandırdı. Hastanede gergin anlar. Lütfen onu kurtarın. Ambulansla hastaneye getirildiğinde bilinci açık olan NAZAN ÖNCEL acil servis alınmadan önce hemen müziğim devam etsin diye herkes bilsin ben bu ülkeyi çok sevdim dedi.